Aa Aysima nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi.
Kapıdan biri geldi sanki ama. Aysima sence bu kimdi? Kimdi bu?
Cadı.
Hii, tırnaklar falan gözüküyor orada ama bak bak. Kim bu?
Cadı.
Bilmiyorum ki. O kimdi Aysima? Gel bir gidip bakalım gel. Ama kim olduğunu bilmiyoruz. Bize bir şey yapar mı acaba?
Yapmaz.
Gel yürü. Gidelim bir bakalım. Eller kayboldu sanki ama biri mi var acaba orada?
Bu tepesini biliyorum baba.
Ben de bunu aldım.
Hazırım.
Abur cuburların yerini bulmalıyım. Başka nerede var acaba? Aa, burada da buldum. Aa, burada da mı var acaba?
Aysima al çabuk al al. Cadının yanına hemen gitmeliyiz bak. Abur cuburlarımızı çalmış. Aysima abur cuburlarımızı çalmış. Plan yapalım. Aysima şimdi biz içeriye gireceğiz tamam mı? Sen önceden gideceğim, ben arkadan gideceğim. Cadıyı yakalayacağız.
Benim senin çubuğum var abla.
Sen ona dokununca bununla o yok olacak tamam mı? Sen dokun kesinlikle.
Bunlar da kim? Aa!
Seni yok edeceğim. Fotos fotos.
Bu abur cuburları yemeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bırak abur cuburlarımızı.
Bu abur cuburları benden alamazsınız. Aa! Aa, dursana. Bakın bu kedinizi öldürürüm ha.
Kedi bırak.
Aa, kedi kaçtı. Aa, sizinle anlaşma yapalım. Eğer bana abur cuburları verirseniz burayı terk ederim, olur mu?
Onlar bizim. Biz evimizden. Ay şimdi yok edeceğim. Fotos fotos.
Aysima kayboldu. Yaşasın, abur cuburlarımız da bizim artık. Aysima Hasan da çok güçlüymüş. Bak kazanmamıza yardım etti. Hep onun sayesinde oldu.
Sen bizi kimse sordun.
Hadi abur cuburlarımızı yiyelim. Biz kazandık. Evet.
Bunu ben alacağım.
Kesin ama.
Tamam al. 4 tane var. 2 tanesi sana, 2 tanesi bana. Bir tane daha al. Tamam ben de bunu alıyorum. Aldık.